Etmeye devam edecek. Peki ben şunu da öğrenmek istiyorum. E, orta vadeli programın e, raf ömrü doldu diye bir kanaat artık toplumda yerleşmiş durumda. Türkiye'nin bu anlamda hem değişen dünya düzeni, değişen kırılan e, bütün ilişkiler, değişen ticaret yolları vesaireyle beraber Türkiye'nin enflasyonunu da başa içine alacak, üretimi yeniden canlandıracak gerçekçi bir e, programa ihtiyacı olduğuna kani misiniz, düşünüyor musunuz ve nelere öncelik verilmesi gerekiyor?
Eylül ayında gelecek zaten. Yani beş bin on sekiz sayılı, e, Kamu Mali Yönetimi Kontrol Kanunu gereği zaten Eylül ayında bu yenilenecek. Yalnız her yenilenme bize şunu gösteriyor. Aslında üç yıllık olduğu için orta vadeli, e, programımız, e, yani geçen yıl evet iki bin yirmi altıya ilişkin öngörüler vardı. Onlar tutmayacak ve iki bin yirmi yedi vardı. Bu yıl onlar yeniden yazılacak. Şimdi tutarlılık öncelikle, e, şurada kayboluyor. Cari yılı, içinde bulunduğumuz yılı bir tarafa bırakırsak ondan sonraki iki yıl doğru tahmin edilmiyor. Dolayısıyla burada orta vadede bir perspektif ortaya çıkmıyor. Hem, e, dış aleme, yani elbette yabancı buradaki, e, şeyler, işte Sayın Şimşek, Kar-, Sayın Karahan ne yapıyorlar? Uluslararası, e, yatırımcı toplantılarında orta vadeli programdaki hedefleri, tahminleri ve hedefleri anlatıyorlar. O yüzden şimdi onlar zaten tutmadığında cari yılı, e, kayıp sayıyorsunuz. Çünkü, e, içinde bulunduğu yılı gerçeklerini, e, kopuk bir orta vadeli program haliyle onu izleyen iki yıla ilişkin, e, projeksiyonda da, e, tutarsızlıklar kendisini gösteriyor. Şimdi bakalım Eylül, aslında bu yıl ki, e, iki bin yirmi dördün Eylül ayında açıklanan orta vadeli program aslında biraz kötümser hazırlanmıştı. Şöyle ki, e, enflasyona ilişkin ya da büyümeye ilişkin, e, iki bin yirmi dördün Eylül-Ekim ayında baktığımızda, e, evet iki bin yirmi beşi biraz daha gerçekçi, yani hala enflasyonist sürecin ortaya çıkabileceğini, e, ve hani büyümenin kabaca nereye gidebileceğini de çok iyimser davranmamıştı. Ama iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedide ciddi toparlanma olacağı varsayılıyordu. Şimdi iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi, şu anda iki bin yirmi yediyi kestiremeyiz ama iki bin yirmi altı için, e, hala toparlanma yılı olduğunu ifade etmek zorlaşacak. Bakalım, e, yeni orta vadeli program iki bin yirmi altı için ne diyecek? Yani iki bin yirmi beş zaten hemen hemen, e, biraz daha kayıp yıl olarak, hem de nasıl bir kayıp yıl? Aslında ümitle başladık. Neyle başladık? İşte bir gevşeme politikasıyla artık şeyden çıkılıyor, e, sıkılaşan para politikasından çıkılıyor e, ve işte yeni bir düzen kuruluyor. En azından işte Trump yeni bir başkan. Fakat ilerleyen aylarda hiç de öyle olmadığı ortaya çıktı. Bir taraftan barış rüzgarları esiyor. E, jeopolitik riskler itibariyle orada yenileri başlayabilir ama belki eskiler durulacaktır. Ama Trump'ın tarife belirsizliği, fakat en önemlisi içeride on dokuz Mart'ta Sayın İmamoğlu'nun tutuklanma süreci gerçekten bunların e, şey yapılması, e, iki bin yirmi beş için tahmin edilmesi e, ne kadar şeydi, e, tahmine dayalıydı onu bilmiyoruz. E, bu şartlarda da haliyle e, çok önemli bir kırılma noktası yaşandı. E, şimdi bu hafta içinde mesela e, Türkiye'nin e, Moody's ne yaptı? Türkiye'nin büyüme tahminini iki nokta sekize düşürdü. Halbuki üç buçuklar konuşuluyordu ilk başta. Yani iki bin yirmi dörtten bakınca iki bin yirmi beşte üç buçuklar konuşuluyordu. Ee, enflasyon kesinlikle işte iki bin yirmi yedi, kesinlikle iki bin sekizde yani en geç tek hane olacak diye konuşuluyordu. Bugün içinde yaşadığımız enflasyon, yani yüzde otuz sekizlik enflasyon, belki hatırlarsınız iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayında e, tam genel seçime giderken e, sıfır fiyatlı doğalgaz uygulamasıyla birden düşen ve e, bize e, şey yapılan, hani açıklanan enflasyon oranıyla hemen hemen aynı. Dolayısıyla çok da e, gelgitler oldu ekonomi po-, pro-, politikalarında, e, içeride siyasi, hukuki gelişmeler, dışarıda küresel belirsizlikler bizi çok da olumlu bir noktaya itmemiş oldu. E, hala enflasyon konuşuyoruz, e, Şeref Bey ve özellikle daha düşük bir büyüme oranı içerisinde biz enflasyonu konuşuyoruz.
Evet.
Evet.
Yani on dokuz ay oruç tuttuk, on dokuz Mart'ta orucu açtık, çektiğimiz açlık yanımızda kar kaldı. Bir kazancımız olmadı ve üstelik hedefler alacağımız, çektiğimiz açlık karşısındaki beklentilerimiz de altı ve dokuz ay ertelendi. Yani biz bunu neden yapıyoruz bilmiyorum. Dönüp tekrar başa geçtik, geldik.
Evet.
E yani Allah sonumuzu hayretsin.
Peki. Binhan Hocam çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
İyi günler diliyoruz.